Ama Feride'yi de yalnız mı bıraksaydık? Feride! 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 Feride!
Ne işin var senin burada?
Bu kimin düğünü?
Ya Mehmetcan git. Abim ikimiz de görürse dayaktan gebertir.
Senin düğünün değil mi? Her şeyi biliyorum. Evlendiriyorlar seni.
Git Mehmetcan, görecekler şimdi.
Ama bu çok saçma. Seni nasıl evlendirirler?
Ya bak, benim yüzümden başım belaya girecek. Hadi git.
Al şunu. Bu bizim evin telefonu. İhtiyacın olursa mutlaka ara.
Ne yapıyorsun kız orada?
Hiç.
Yürü git. Tut bir işin ucundan. Haydi.
Düğüne engel olmamız lazım anne. Evet. Düğünü basak. Elektrikleri keselim. Feride'yi kurtarmamız lazım anne. Bir şey yapmamız lazım.
Tamam sevgilim ama bu bizim yapabileceğimiz bir şey değil ki. Yani bizim yapacak bir şeyimiz yok. Bizim gücümüz yetmez yani.
Olabilir ama birileri bir şey yapmak zorunda.
Doğru söylüyorsun. Aslında birileri bir şey yapabilir. Her gün gazetelerde, televizyonlarda bas bas bağırıyorlar çocuk gelinler diye. O kadar tanıtım filmi çekiliyor. Hayret bir şey ya. Bunlar kör gözüm kör parmağına.
Kanunu neyi yok mu kızım bunun?
Var ana var da kim takıyor kanunu? Ufacık çocukları para pul için peşkeş çekip satıyorlar.
Ya Feride'yi satamayacaklar.
Tamam oğlum dur, satamayacaklar merak etme.
Ne yapacağız peki?
Yapılacak iş bellidir. Nusret amirim, hayırlı mesailer efendim.
Hadi abi, hadi bas.
Basayım ağam, basayım da bu kadar oluyor.
Düz gideceğiz.
Tamam hocam heyecan yapma bak anan işaretledi işte haritayı burada. Mao düz düz.
Tamam ağam düz.
Biz ne dedik?
Sakın gözden kaçırma.
Oh kınası koyu, bahtı açık, saçı belikli, karnı bebekli. Tu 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 tu.
Hoş geldiniz. Buyurun, ne istemiştiniz?
Düğün yapıyor musunuz burada?
Evet, yapıyoruz. Düğün yapmak için izin alacak değiliz ya.
Alacaksın tabii. Kanun dışı bir iş yapıyorsan alacaksın. Küçük yaşta bir kız çocuğunu evlendirmenin suç olduğunu bilmiyor musun?
Ne kızı ne evlendirmesi memur bey. Biz burada sünnet düğünü yapıyoruz. İşte sünnet olacak çocuk da burada. Birazdan kesilecek.
İşte sünnet düğününe benzemiyor.
Ya neye benziyor?
Aha. Buyurun kalın isterseniz, misafirimiz olun.
Kusura bakmayın. Yanlış bir ihbar almış arkadaşlar. Siz düğününüze devam edin. Hadi gidelim.
Kusura bakmayın. Yürü.
Ah be Mehmetcan. Eh be aslanım. Doğru dürüst anlamadan dinlemeden yine ortalığı kattın birbirine.
Ulan Mehmetcan, rezil ettin bizi millete be. Bravo sana. Sana da bravo. Ufacık çocuğun aklını bir çanak tuttun ya.
Hayda. Benim niye başıma patladı bu kabak ya?
Vallahi öyle değil baba ya. Konuştum ben Feride ile. Gözümün önünde ağladı. Hayal mi görüyorum ben? Geri zekalı mıyım?
Bin arabaya, göstereceğim ben sana evde hayali gerçeği. Hadi.
İyi atlattık he baba.
He vallahi. Az kalsın yakıyordu su bizi.
Feride'nin okulunda da gördüydüm bu çocuğu.
Biliyorum. Ben de gördüm. Gel damat gel.
Ne istiyorlarmış?
Hiç, düğünü basmaya gelmişler.
Nasıl halletti?
Ya boşuna mı Fatih'in sünnetiyle bir araya getirdik kına gecesini?
Sünnet düğünüdür dedik, yolladık.
Geçen hafta yapacaktık imam mekanı. Tamamdı.
Ya Feride'yi ancak okuldan alabildik, Allah Allah. Keyfimizden mi? İmama da haber verdik. Yarın halledeceğiz işte.
Hallederiz enişte, hallederiz.
Hadi dert etme.
Biz gidelim.
Hadi anneciğim ne olur artık bir tanem. Bak yanlış anlamışız işte. Evlendirmiyorlarmış kızı. Boşu boşuna ortalığı ayağa kaldırdık ha. Ayrıca belki yani gerçekten taşınacaklardır. O yüzden almışlardır kaydını kızı.
Hayır anne, biliyorum ben.
Nereden biliyorsun?
Hissediyorum anne. Abisiyle babası çok kötü insanlar. Sen de görmüşsün hastanede. Ya kesin bir şey yapacaklar Feride'ye.
Tamam boş ver artık, ne olur düşünme bunları lütfen. Lütfen bebeğim. Hem artık yatıp uyuman lazım. Ondan sonra sabah okula giderken yataktan kalkarken sürünüyorsun.
Yarın okul yok.
Ha. Tamam ben yanlış yapmışım o zaman. Özür dilerim. Olsun ama yine de uyuman lazım.
Lütfen. Hadi iyi geceler.
Sana da.
Bak ya, triplere bak ya.
Resmen atlattılar bizi ya. Yüzümüzün içine baka baka yalan söylediler.
Ya bence size sağlam yalan söylemişler. Ama kardeşini görmüşsün işte. Fatih sünnet olmuyor muydu?
Okul zamanı olmaz ki sünnet. Benim bildiğim yazın okullar kapandığında. Bir şeyler dönüyor ortada ama ne?
Feride ile konuşabilseydik belki o anlatırdı bize.
Konuştum ben Şirin ya. Konuşmuyor kız, korkuyor işte.
Vallahi ben onun yerinde olsam ben de korkardım o abilerden.
Belki de Feride'yi kaybettik. Belki de çoktan evlendi Feride.
Of ya.
Ulan bir hafta sonumuz var. Onda da düğün dernek geziyoruz maşallah be.
Kimin düğünü baba bu?
Ya dedenlerin Urfa'dan işte dıdısının dıdısının dıdısı bilmiyorum ki.
Dedemler gelmiyor mu?
Geliyor, onları da Mao getirecek hocam. Sinem hadi ya Allah aşkına. Bak yemin ederim bir dakika daha gelmezsen bir adım dışarı atmam kapıdan.
Tamam Ali ya, Allah Allah. Tamam geldim, sanki benim için mi gidiyoruz yani?
Benim için mi gidiyoruz?
Kimin ahbabı? Benim ahbabım mı?
Evet, babamın Urfa'dan dıdısının dıdısının dıdısı işte.
Ee?
Bir gün gelmiş, senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.